Merhabalar değerli gençler. Bugüne kadar ekonomiyi kime anlattık? Hep parası olanlara anlattık. Normal. Ama bugün sizler için anlatacağız. Niye? E çünkü gelecek nasıl olacak diye endişe içinde olanlar sizlersiniz. Aynı zamanda yolun başındasınız. Efendim ben Profesör Doktor Emre Alkin. Ben büyük adam olmak isteyenler için Sapien'deyim. Yatırım mı, girişim mi? Yayında.
Hocam merhabalar.
Merhabalar efendim.
Bugün aileden ve patrondan bağımsız olma rehberi, yatırım mı girişim mi? Bu konuyu konuşacağız. Yalnız bizi izleyip bizden bir sürü şeyler öğrenip hala abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Seyrediyorsunuz, abone olmuyorsunuz, ayıp ediyorsunuz.
Peki hocam, şimdi aileden bağımsız olmak çoğu gencin en büyük ideallerinden biri şu anda. Yani daha önce de mesela benzer programlar yaptığımızda ya da sizin de çıktığınız programlara baktığımızda yorumlarda hep şunu görüyoruz. Aileden bağımsız olmak, nasıl ailemden bağımsız olabilirim? Size soralım hocam, nasıl yapabilir insanlar, nasıl ekonomik olarak özgür oluruz?
İki tür insan var hayatta. Bir, meselelerin dosdoğru içinden geçen cesur insanlar. Bir de meselelerin üzerinden atlayıp etrafından dolanıp tekrar aynı meseleye karşı karşıya kalan insanlar. Şimdi aileden ayrılırsınız, aileden kopamazsınız. Ananız, babanız hala anneniz, babanız. Yapacak hiçbir şey yok bu konuda. Ha, şirketten kopacağım, bir şey yapacağım, patrondan kopabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ne demeye getiriyorum? Arkadaşlar aileden ayrılmak için şöyle bir hayal kurmayın. Bir gün öyle bir para kazanacağım ki annem ve babamın verdiği cep harçlığına bakmayacağım, evden ayrılacağım. Arkadaşlar öyle plan olmaz bir kere. Tamam mı? O plan boş bir plan. Cebeli Tarık biliyorsunuz nasıl olmuş? Tarık bin Ziyad'ın yaptığı gibi gemileri yakmak zorundasınız. Gemileri yakmadan bir kere kopamazsınız. Ailenizden ayrılmak her zaman özgürlük anlamına gelmez. Ailenizden ayrılmak için katlandığınız tüm meşakkatler özgürlüğünüzü bağlayabilir. Bir kere bunların bir farkında olmanız gerekir. Ha, yaptığınız işler sonunda ailenizden sizi koparacak. Koparacak derken kendi başınıza bir hayat kuracaksınız. Bunu ne kadar erken yapmak istiyorsunuz, o zaman planınızı ona göre yapacaksınız. Bu demektir ki ya işte annemin babamın yanında cefa çekiyorum, onların eline bakıyorum. Ya zaten senin görevin ders çalışmak, sınıfını geçmek, değil mi? Diplomayı almak, iş hayatına atılmak. Bunda bir beis yok. Ama herkesten önce bunu yapmak istiyorsan şöyle bir plan kurma, şöyle bir hayal de kurma. Acayip bir para kazanacağım ve evden gideceğim. Öyle olmuyor o iş. Tamam mı? Bir kere sizin evden çıkmaya her an hazır olmanız lazım. Bunun için hayatını küçültmen lazım. Tamam mı? Bir kere bağımlı olmaman lazım varlıklara. Ama senin değerlerine sahip çıkman lazım. Mesela ailenin sana öğrettiği öz değerlere sahip çıkman lazım. Vesaire vesaire. Ama bunu yapacağın iş ne? Bir, kabiliyetin var, o zaman gir işte çalış. Aynı zamanda derslerini aksatmadan işte çalışıp para kazanıyorsan sana yemin ediyorum sonunda zaten özgürlüğünü alırsın. Çünkü herkes der ki aklı başında derli toplu arkadaş, ondan sonra kız ya da erkek fark etmez. Parasını kazanıyor alın teriyle, istediğini yapar. Kimse alın teriyle para kazanan kişinin ne yaptığına takılmaz. İkincisi, eğer ki Kendi başınıza bir iştirak açmak, bir teşebbüs kurmak istiyorsanız kabiliyetleriniz doğrultusunda da biriktirdiğiniz para konusunda yine elinizi ayağınızı tutan yok. Gidin yapın, büyütün. Ondan sonra zaten özgürlüğünüz otomatik olarak gelecek. Ama hiçbir plan belkiyle başlamaz. Hiçbir aşık karşındakine belkiyle cümle kurmaz. O yüzden bu işi yapmak istiyorsanız kazanırsam da şöyle olursa böyle olursa diye planlar yapmak yerine yakın gemileri, çıkın yola, özgürlüğünüzü alırsınız. Ve biliyor musunuz bundan en çok anneniz ve babanız gurur duyar. Der ki bravo ya, şu genç yaşında iki ayağın üzerinde durdu diye. O yüzden özgürlüğünüzü ilan etmek güzel bir şey. Bu özgürlükten anneniz babanız çok büyük mutluluk duyar. Ama bunu yapmak için hatırı sayılır para kazanırsam özgürlüğümü ilan edeceğim derseniz her zaman esir olacaksınız. Onu da altını çizeyim.
Kendinizi tanımlarken annenizin babanızın iş durumundan dolayı sürekli yurt dışında bulunmak durumunda olduğunuzdan bahsettiniz. Bir şey soracağım. Hani derler ya Avrupa'da ya da Amerika'daki gençler yetişkinliklerine adım attıkları andan itibaren aileleri onları gönderir ve kendi başının çaresine bak derler. Bu bir şehir efsanesi midir yoksa gerçekten böyle bir şey var mıdır?
Doğrudur, bu İkinci Dünya Savaşı'ndan da öyleymiş. Biliyorsunuz meşhur Çakal kitabının yazarı Frederick Forsyth İkinci Dünya Savaşı bittiğinde lise talebesi bile değil. Düşünebiliyor musunuz? Almanya'yı savaşta yenmişler. Frederick Forsyth çantasını sırtına alıyor. Almanya'ya gidiyor ha. Almanya'ya gidiyor. Düşünsenize bir İngiliz olarak Almanya'ya gidiyorsunuz ve hatıratında bunları yazıyor. Bizde öyle değil. Çocuk otuz yaşına gelmiş, evlenecek, hala annesi ağzına yemek tıkmaya çalışıyor. Bazı kültürel farklılık var, var onu söyleyeyim. Yani siz dediniz ya özgürlüğünü isteyen gençler var, özgürlüğünü istemeyen gençler de var, haberiniz olsun. Ya ben çok iyiyim diyor, babamın anamın kanatları altında diyor, çok rahat yaşıyorum diyor. O yüzden bu kültürel farklılığı bir kenara koyalım ama kendi ayağının üzerinde duran gençlerin çok başarılı olduğunu, o evinin arka bahçesindeki otoparkta helikopter icat edip ona binip test eden insanların genellikle sizin de bahsettiğiniz gibi hür düşünceye, özgür düşünceye önem veren ülkelerde daha fazla sayıda olduğunu görüyoruz. Zaten hani büyük titanlar diyorsunuz ya, milyar dolarlık unicornlar hep bu kafalarla ortaya çıkıyor. Yani yapamazsın, edemezsin diyen anneler babalar yerine yaparsın, edersin, başarırsın, zaten başarmak zorundasın diyen ebeveynlerle tabii iş biraz daha büyüyor. Bizim biraz Orta Doğu ve Akdeniz kültüründe olduğumuz için bizde biraz daha farklı. Yani sen elli yaşına gel, hala annenin babanın gözünde çocuksun. Ben çok iyi hatırlıyorum. seksen yaşında bir yönetim kurulu başkanı altmış yaşındaki oğluna siz hala çocuksunuz dedi. Gözümün önünde dedi bunu. Yani ben hiç şaşırmıyorum o yüzden. Hala büyükler kaç yaşında olursa olsun evlatlarını çocuk gözüyle görüyor. Normaldir ama bu kültür buraya ait, fakat bu kültürden başarı gelmez. Onu söyleyeyim.
Dolayısıyla belli bir yaşa gelen gence özgür iradesiyle hareket etmek için şans tanıyan, ona saygı duyan ebeveynler onu daha ileriye götürüyor. Onun yolunu açıyor, yolunu aydınlatıyor.
Burada hem gençlere hem ebeveynlere birer küpe.
Peki şimdi aileden ya da patrondan bağımsız olmak için bize bir gelir lazım hocam.
Hı.
Ve biz buna çalışmadan kazandığımız gelir özellikle. Yani çünkü vaktimiz yok daha fazla bir şey yapmaya.
Hı.
Buna pasif gelir adını veriyoruz. Nasıl pasif gelir yaratabiliriz?
Pasif gelir yaratmak daha önceki yani tasarrufunuza bağlı bu bir, ama eksik tasarruflarla da iş yapabilirsiniz. Dediğim gibi banka kredisi olur, borç alabilirsiniz. Ondan sonra veya birkaç tane arkadaş bir araya gelip bir teşebbüs kurabilirsiniz. Fikrinize çok güveniyorsanız. Bunlar oluyor. Bizde ortaklık kültürü biraz zayıftır arkadaşlar. Yani ailelerimiz de, aile şirketleri de ortaklık yapamazlar. Yabancı ortaklıklarla bile kavga eden ondan sonra devasa şirketler biliyorum. O yüzden şöyle diyeyim size. Batı kültürü demiyorum. Ama bizim bulunduğumuz coğrafyaya özgü bir şey değildir maalesef ortaklık yapmak. Ama siz bunu başarabilirsiniz. Çünkü ancak bir ortaklık yapısıyla ileri gideriz. Bir kooperatif bilinciyle ancak büyük meblağlar toplanır ve büyük işler yapılabilir. Benden size tavsiye, illa aynı fikirde olmanıza gerek yok ama aynı fikre inanmış ve bunun para kazandırıcına inanan arkadaşlarınız varsa bir araya gelir. Küçük sermayelerden bir büyük meblağa ulaşırsınız. Başlarsınız bu iştiraki çalıştırmaya ve bundan para kazanırsınız. Ama bunda dirayetli olacaksınız. Her yaptığınız işte başarılı olacağınız diye bir kaide yok. Fakat başarısız olduğunuz işte bir gün başarılı olabilir, hemen de vazgeçmeyin. Örnek Angry Birds. Biliyorsunuz elli mi altmış bine oyun yazmışlar. Tam dükkanı kapatacakken en son bunu yazmışlar. Yani kapatmaya karar vermiş. Starbucks iki yüzden fazla banka başvurusu yapıyor. Olmaz öyle saçma sapan şey yapıp adamı yüz geri ediyorlar. Dolayısıyla fikrinize gerçekten inanıyorsanız sabırlı olacaksınız ve şunu bilin. Ne kadar anlatırsanız anlatın, karşı taraf anladığı kadar anlar. Anlaşılabilecek işler yapıyorsanız ne ala. Çok zor anlaşılacak işler yapıyorsanız anlatabilecek kabiliyetli olmanızı, ifade yeteneğinizi güçlendirmenizde fayda var. Para kazandırıyor, haberiniz olsun.
Hocam peki durmayı nasıl bileceğiz? Tamam hadi sabırla işimize sahip çıktık, çalışmaya devam ettik. Nerede durmamız gerektiğini nasıl bileceğiz?
Hayatın işten gayri bir şeyler olduğunu da kabul ederek. Yani ben bazen havalimanlarında karşılaşıyorum, elinde cep telefonuyla yüksek sesle işini konuşan adamlar var. Bazen tanıdığımsa, ya geçenlerde bir filme gittiysen onu anlat, o daha eğlenceli diyorum. Tabii adam şaşırıyor, diyor ki hocam çok mu bağırdım? E çok bağırdın, herkes senin sesini duyuyor ve inan ki işin hiç eğlenceli değil, çok sıkıcı diyorum. Sıkıcı insanlar olmayın. Bütün hayatınız iş değil. Para kazanmak çok güzel. Ama Allah herkese kazandığı parayı harcamayı nasip etsin derler. Tamam mı? Kazandığın parayı harcayacak entelektüel kapasiten yok ise, kazandığın parayı harcamaktan korkuyor isen Dünyanın en tehlikeli adamı sensin. Kime karşı? Kendine karşı. O yüzden şunu iyi bil ki arkadaş, kazanırsın, harcamayı bil. Kaybedersin, kaybetmeyi bil. Ama bak, para kazanırsın, kaybedersin ama hakkını kaybetme yeter. O yüzden sağlıklı yaşa, kapasiteni geliştir. Kazandığın parayı hünerle harcamak istiyorsan da biraz da bilgi dağarcığını geliştir. Söyleyeceğim bu.
Bu gusto ile alakalı parayı, kazandığın parayı tüketmek de yemek de halk arasındaki tabirle gusto ile alakalı bir şey. Gusto ne kadar önemli sizce hocam? Ekonomik açıdan bir adamın daha doğru hamleler yapması için ne yaştan itibaren kendimizi beslemeliyiz? Gusto olarak, genel kültür olarak.
Erkek ya da kadın bilmeniz gereken tek şey var. Anlamadığınız şeye beğenmedim demeyin. Anlamadığınız şeyleri doğrudan eleştirmeyin. Anlayın, öyle beğendim ya da beğenmedim deyin. Anlayın, öyle eleştirin. Eleştiri bu arada olumlu da olabilir. Bizde genellikle insanlar para harcarken anlamadıkları şeylere yok ben bunu sevmiyorum, yok ben bunu tecrübe etmeyeyim, yok ben bunu yapmayayım derler. Bir bakarsınız fasit daire, kısır döngü içerisinde aynı şeyleri yapıyor. Bu ne gibi? Türkiye'den gidiyor mesela Berlin'e, Berlin'de dönerci var mı diye aramak gibi. Kardeşim sen döneri zaten kendi ülkende yiyemiyor musun? Sen git Allah'ını seviyorsan, dünyanın en iyi döneri değilse tabii. Ondan sonra git orada bir Alman nasıl yemek yiyormuş ona bak. Fransa'ya git, Fransa'ya bak, İtalya'ya bak, İtalya'ya. Yani ama şimdi durup dururken kusura bakma, yani sadece o zamana kadar öğrendiklerini kazandığın parayla tatbik etmeye ömür boyu devam edecekse bu seni geliştirmez. Ayrıca da üstadın dediği gibi gustoyu geliştirdin mi çevreni de geliştirirsin. Çevren gelişti mi ortaklıkların gelişir. Bu sefer farklı duyguları farklı insanlarla paylaşmaya başlarsın ve bir bakarsın buradan başka bir farkındalık, başka bir ortaklık, başka bir işbirliği doğar. O yüzden hayata kapalı olma. Paranı da hünerle harca. Gusto dediğin şey de öyle kolay olmaz. Hayat tecrübesiyle de gelir ama tek şey, anlamadığın hiçbir şeyi eleştirme, anlamadığın hiçbir şeyi de durup dururken beğendim deme.
Şimdi hazır gusto demişken bazı insanların pahalı zevkleri oluyor hocam.
Rafine zevkler.
Rafine zevkler. Ne bileyim bir içki, bir alet, bir teknolojik bir şey falan. Yani mesela atıyorum gençler mesela birazcık teknolojiden anlayan gençler AirPods satın almak istiyorlar.
Bir tekne, bir saat.
İşte atıyorum X markasının e, kulaklığını satın almak istemiyorlar. Bu konuda siz çoğu büyüğümüze katılıyor musunuz? Çünkü çoğu insan pahalı zevkleri gereksiz harcamalar olarak görüyor. Ama gusto ile yapılan harcamalardan bahsediyorum.
Yani pahalı olmasının bir sebebi olmalı. Pahalı olmakta bir beis yok. Pahalı olabilir bir ürün. Sunduğu çözüm size ödendiği paradan daha büyük fayda getiriyorsa o parayı ben öderim. Ama sunduğu çözüme ödediğim para beni tatmin etmiyor, beni istismar etmiş gibi hissettiriyorsa o zaman pişman olurum, yapmam. Dolayısıyla şunu unutmayalım. Pek az ürün hak ettiğinin üstünde bir fiyatta satılır. Çünkü genellikle insanlar neye ne kadar ödeyeceğini gayet iyi bilirler. Bazen bundan sosyal prestij elde ederler. Bazen parasal fayda elde ederler. Çevre yaparlar vesaire diye. Mesela bazı üyelikler böyledir. Yani normalde vermezsiniz o mekana para ama Oraya gelenler için o parayı verirsiniz. Bir restorana o kadar para vermek istemeyebilirsiniz. Yemekleri iyidir ama ya bu kadar da olur mu diye. Hayır, sen aslında oradaki çevreye geliyorsun, o parayı ödüyorsun. Bir cep telefonuna verilir mi? Ya verilmese adam niye zaten milyonlarca cep telefonu üretiyor? Niye bu fiyatı ona koysun? Dolayısıyla hani bazı fiyatları eleştirmeden evvel ben ilk önce ne işe yaradığını düşünüyorum. Yani bunun bir sosyal faydası var mı? Bana başka işlerimde faydası var mı diye. Sonuçta ödediğim bir parayla birçok işi çözüyor olması lazım. Misal, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları dünyada en çok bankacılık uygulamalarını kullanan insanlar, biliyor musunuz? yüz kişiden seksen üçü bankacılık aplikasyonlarını kullanıyor. Hemen ikinci sırada Nijerya geliyor. Şaka değil. Neden? Çünkü yedi yüz elli sekiz milyon kişiye sahip olacak Nijerya iki bin elli yılında. Dünyanın üçüncü nüfusuna sahip olacak. E banka şubesi yeter mi buna? Dolayısıyla siz bir tane cep telefonu satın alırken aynı zamanda banka şubesi satın alıyorsunuz. Limuzin servisi satın alıyorsunuz. Farklı servisleri satın alıyorsunuz. O yüzden o sadece cep telefonu değil. O bir mecra. Öyle bakacaksınız. Yani bazen parayı verdiğimiz zaman o ürüne verdiğimizi zannediyoruz. Aslında biz o çözüme veriyoruz parayı. Emsalsiz, örneksiz olduğu için aynı zamanda bize sunduğu mecrayı, bize sunduğu o network'ü o parayı ödüyoruz. O yüzden yani pahalı zevkler vesaire diye bir şey ben katılmıyorum. Yani o binlerce yıldır e, felsefeyle üretilmiş olan ürünleri ortaya koyan köklü kurumlar kimin neye ne kadar para vereceğini gayet iyi biliyor. Ama şunu da unutmayın, herkes fakirin parasıyla zengin olur. Dolayısıyla firmalar bunu da bildikleri için kimin neyi ne kadar güçle alabileceğini de iyi biliyorlar. Ona göre pozisyonlanmayı yapıyorlar fiyat konusunda.
Peki hocam, ben bir gencim. Falanca markanın kulaklığını, filanca markanın son model telefonunu istiyorum. Son modelini almak yerine iki model altı da satışta. Onu alıyorum. Üstte kalan fiyat farkıyla da o markadan hisse alıyorum, kenara atıyorum. Ben nasıl bir gencim?
Yani kendi hedeflerin doğrultusunda davranıyorsan çok aklı başında bir gençsin. Ama diğer genç de der ki kardeşim kusura bakma, iki model aşağısındaki telefonuyla benim şu an istediğim şeyler yerine getirilemiyor. O yüzden onun yazılımı, onun konfigürasyonu benim yaptığım işlere da göre daha uygun. Ben çünkü falanca işte çalışıyorum. Ondan sonra sana, seni de tebrik ediyorum ama ben de bu modeli almak zorundayım. Pahalı modeli, çünkü bu telefonla, bu akıllı cihazla daha doğrusu ben bu işleri yapabiliyorum diyebilir. Yani aslında herkes hedeflediği yaşam tarzına uygun, onun içini dolduracak şekilde yaşamalı ve harcamalı. Örnek, otuz yaşına geldiğim gibi her Türk erkeği gibi ben de gidip Rolex almak istedim kendime. İşte Cenevre'ye gittik. Ondan sonra altıya on var. Ondan dükkandan içeri girdik. Böyle yaşlıca bir adam beni bir göğüsledi. Buyurun dedi. Ben dedim Rolex alacağım. Tamam dedi adam, zaten burası dedi şey pastane değil. Dedi ondan sonra. Ne alacaksın? Neyse ben o zaman hani çok nadir bulunan bir saatin fiyatını sordum. O da işte fiyatını söyledi. Var mı dedim. Yok dedi adam. Dedim niye fiyatını söyledin? E sen var mı yok mu diye sormadın ki, bana fiyatını sordun dedi. Böyle kıl bir adam. Tamam. Ona dedi ki ya zaten sende Rolex tipi yok dedi bana direkt. Tamam mı? Şimdi O bana koydu bu şey. Dedik sen ne iş yapıyorsun? İşte ben şunu şunu. Ya evladım dedi, sen dedi oraya o kadar para harcayacağına dedi. Senin gibi dedi kıymetli bir insan bilgi dağarcığını genişletecek, ufkunu genişletecek işlere para harcasın. Olur mu böyle şey dedi falan. Ne yaptım İstanbul'a dönüp? Tabii ki Rolex aldım ben tabii, ne olabilir? Fakat adamın dediği doğru çıktı. Üç hafta sonra sıkıldım ben ondan. Bu demek değildir ki ya lüks mal kötüdür. Hayır, Emre Hoca öyle bir şey söylemiyor. Tam tersi. Merakın neyse git onu al kardeşim. Ben o değilmişim sadece. Herkes evrende kendisine tarif ettiği alanı layıkıyla doldurmaya mecbur. Ha ben yapmayacağım. Yapma o zaman. Sen o zaman havr vurup harman savur ya da aslında sana yakışacak olan işleri yapma. E o zaman sen mesulsün kendinden. Unutma. O yüzden ben de diyorum ki sana ne yakışıyorsa onu yap. Sana yakışan işi yaptığın sürece sen paranı verimli kullanıyorsun. Ya yakışmayan işlerin içindeysen ya da hiç seninle alakalı olmayan işlere giriyorsan ya da harcaman gerekirken harcamaktan geri duruyorsan eksik yaşıyorsun, bunu unutma.
Hocam bir iş yerinde aldığımızdan bağımsız olmanın da bir konforu vardır, kabul edersiniz. Nasıl bir avantaj sağlar ve bunun için ne yapmalıyız? Mesela hem çalışıyorum bir taraftan, oradan bir gelirim var. Bir taraftan da başka türlü bir güvencem var. Çalıştığımız zaman bu güvence altına gelebilmek için nasıl adımlardan geçmeliyiz ki böyle bir imkanımız olsun?
Şimdi arkadaşlar İstanbul gibi bir yerde yaşarken orta gelir seviyesinde olmanız için yaşadığınız haneye minimum yüz elli bin lira bugünün parasıyla bir kaynak sokmanız gerekiyor. Karı koca olduğunuzu düşünün, genç. Tamam, ikiniz beraber bu parayı kazanacaksınız. Çoluğunuz çocuğunuz olduğunda anca yetecek. Şimdi dolayısıyla sadece bir tek işle insanın geçinmesi ve hayal ettiği işleri gerçekleştirmesi mümkün değil. Kimisi kazandığı paradan tasarruf ederek ek gelir yaratır. Kimisi kazandığı paranın yanında başka işlerden kazandığı paraları ekler, yine kendi hayatını idame ettirmeye çalışır. Ben kendi bildiğimi söyleyeyim. Bir tek işte çalışarak sadece size ait olan bir kabiliyeti paraya çevirerek arzu ettiğiniz yaşam seviyesine ulaşmanız çok mümkün değil. Dolayısıyla gençken, yani bir de yani uykunuzu da tabii ihmal etmeyin ama mesai mefhumu olmaksızın çalışmayı ve disiplinler arası kabiliyetlerinizi değere çevirmeyi unutmayın. Çünkü yaşlandığınız zaman size bir tane iş verecekler. Mecburen o işi layıkıyla yapacaksınız. Çünkü kritik karar alıcı pozisyondaki insanlar birden farklı iş yapamazlar. Siz şu an genç olduğunuz için kritik karar alıcı pozisyonda değilsiniz. O yüzden benden size tavsiye, elinizde fırsat varken ister hafta sonu olsun, ister mesai saati dışında olsun. Baştan tekrar ediyorum, mesai mefhumu gözetmeksizin, uykunuzu da ihmal etmeden elinizdeki bütün varlıkları ve sahip olduğunuz kabiliyetleri, disiplinler arası kabiliyetleri değere çevirmeye gayret edin. O yüzden ulaşamazsınız aksi takdirde arzu ettiğiniz hayallere.
Peki hocam, kapatmadan önce yine bir klasik olarak tüm gençler adına ben nasıl büyük adam olacağım?
Büyük adam olmak için büyük düşünmek zorundasın ama büyük düşünmek için de gerçekçi olmak zorundasın.
Profesör Doktor Emre Alkin bizdeydi. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.